Ben Halep oradaysa arşım burada hesabı yaparım. Şii, Sünni, Türkmen, Alevi, Mutezili, Cebri, Kaderi, Mürciye, Müşebbiye beni alakadar etmez. Kafir olmasını mucip kriterler var. Buna uyarsa oluyor. Mesela Şii'ye ben kafir diyebilir miyim? Diyemem genel itibarıyla. Ama o derse ki Ebu Bekir sahabe değildir, kafir olur. Kim derse bunu kafir olur. Neden? İzze kulli sahibi la tahsen. Sahibine, sohbet arkadaşına dedi ki üzülme. Ayet var. Radara girdi mi? Cübbelinin radarına girmedi. Kur'an'ın radarına girdi. Peki Ayşe anamıza iftira diyor ki Şiilerde birçoklarında var mı? Namus iftirası. Kafir diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü Nur suresinde 18 ayet-i kerimeymiştir. Ayşe annemizin beraatına dair. Buna inkar eden, Ayşe anamıza hala bir laf söyle, iftira eden kafirdir. 18 ayeti inkar ettiğinde. Bütün ayet-i kerime onu beyan ediyor. İnnellezîne câ'u bil ifki usbatun minkum. İfk hadisesi. Sizden bazı münafıklar yaydılar bunu diyor Allah Teala. Beyan ediyor 18 ayet. Ulaike müverraûne mimmâ yekûlûn. Onların attığı iftiralardan beridirler diyor. E sen diyorsun hala bunda kötü iş var. Ne oldu? Ayet inkar ediyor. Kafir oluyor. Şimdi bu Şii, Alevi, Türkmen, Azeri olması bir şey değiştirir mi? Değiştirmez. Bu ayetleri inkar ederse kafir olur. Peki. Sünni. Adam Sünni. Anam baban ne Sünni? Evrende Sünniydi. Herkes Sünni memlekette. Yani Alevi, Sünni diyorsan bu tarafta Sünnilere bakıyorsun. Sünni adam, Sünnilerin birçoğu şu an şeriata inanmaz. <laughs> Gel şimdi başka tarafa çekeyim ben de seni. O zaman ne oluyor? Sümme cealnâke alâ şeriatı minel emri. Biz seni şeriat caddesine koyduk. Habibin fettebi'a. Ona tabi ol diyor. Câsiye suresi 18. Ayet. E şimdi bir adam sünni olsa, fakat dese ben şeriata, Kur'an'ın hükümlerine, şeriata inanmıyorum. Bu adam sünni anadan babadan doğdu, sünniyim sorduğun zaman nesin sünniyim dediği için Müslüman oluyor mu? Olmuyor. Demek ki burada Şii, Azeri, Türkmen sorunu yok. Burada inanıp inanmamak sorunu var. Bizde Kur'an'ın kıstasları var. Allah şeriatına, dinin hükümlerine ayet ve mütevatir hadis, nas, zaruriyat-ı diniye deniyor buna. Yani mecbur inanacaksın. Öyle ihtilaflı bir konu değil. %100 ittifaklı, itikat metnine girmiş. Bu zaruriyatta, yani öldükten sonra dirilmek var da kardeş. Sor milletin çoğuna sünniyim diyor. Ne dirilmesi ya, adam ölüp de kabirden mi kalkar diyor. Namaz kılan, oruç tutan bir kadına rastladım ben. Yaşlı. Hiç aklım sarmıyor uşağım dedi ya bu dirilme işin dedi bana.
Hem de ayda hatim, belki de haftada. O kadar da oruç tutuyordu kadın. Şimdi bu kadın sünniymiş diye veyahut benim anammış, nenemmiş olsa ben buna Müslüman diyemem ki ya. Dirilmeye aklım ermiyor diyor ya. Ben sana aklın ermesine lüzum yok ki buna. İman edeceksin. Allah dirilteceğim diyor Kur'an'da. Ya da inanmıyorum. Ne çık git işinden. Yani onun için Salih Tuna sen neden bahsediyorsun? Ona efendim İran'daki Şiilere sapık kafir demek kolay. Azerbaycanlılara diyebilecek misin? Türkmen'e diyebilecek misin? Kur'an'a inanan, sünnete inanan, yani İslam'ın olmazsa olmazlarına, inanmazsa Müslüman olmazlarına, işte amentü billahi mesela bunun detayı da var. İnanan herkes Müslümandır. İstediği kadar günahkar olsun. Şii de olsa Müslümandır. Zaten Azeri Şiisi de olsa, Fars Şiisi de olsa, Arap Şiisi de olsa Müslümandır. Sünni zaten Müslümandır. Hiç bizim bunları tekfir ettiğimiz bir şey yok. Ama adam kalkıp Ebu Bekir sahabe değildi derse ayeti inkar etmiş oluyor. Ayşe kötü yoldaydı dese haşa radıyallahu anh'a Kur'an inkar etmiş oluyor. Öbür de Sünni, öbür şapşal da Sünniyim diye geçiniyor. O da şeriatı kabul etmiyorum diyor. O da oradan kafir oluyor. Sünnilik onu kurtarmıyor ki. Veya işte başka bir ayeti kabul etmiyor. Başörtüsü diye tesettür yok diyor. Allah öyle bir şey emretmemiş. Nereden uyduruyorsunuz diyor. Değil mi şimdi? O da vel yadribne bi humurine ala cübin. Başörtülerini yakalarından aşağı vursunlar. Ayetinin Nur suresini inkar ile kafir oluyor. Öbürü faizsiz ekonomi düzelmez. Faiz serbest helal ya diyse o da faizden kafir oluyor. Yani zaten burada Sünnilerde de, Sünni geçinenlerde de kafir olma oranı <laughs> bayağı yüksek yani. Şu andaki cahillikten dolayı. Kur'an'ı bilmiyor ya. Ha şimdi şöyle bir durum çıkıyor. Ya bunda ayet var, hadis var dediğin zaman duruyorsa hadi mazeretten, bilmeme mazeretten hani o anda iman tazeler, durumu kurtarabilir diyelim. Ama şimdi esas sorun şu, Kur'an'da olsa da buna inanmam diyor. Buna da rastladım. Bu daha biraz az tabii. Ayet okuyorsun, ne diyorsun? Kısasta hayat var veya hırsızın elini kesin. Bu dedi Kur'an'da olsa da inanmam dedi. Efendi Hazretlerine adam. Efendi Hazretleri de dedi ki sen şimdi ölsen cenaze namazında kılmam, Müslüman mezarlığına da gömmem dedi. Sen ayeti inkar ettin dedi. Adamın yüzüne. Efendi Hazretleri hoşaf soğutmazdı. Bizim şimdiki bazı hocalar gibi. Onu da idare edin, bunu da idare edin. Böyle bir şey yok. Yüzüne söyledi. Adam da en büyük zenginlerindendi Türkiye'nin. Takmaz öyle. Zenginmiş, aymış, başaymış. Darılırmış. Ne darılacak? Hakkı söyleyeceğiz.